Kavga esnasında adamın birisi kavga ettiği kişiye ağır küfürler ve hakaretler etmiş. Küfür ve hakarete maruz kalan şikayetçi olmuş. Adam hakkında ceza mahkemesinde dava açılmış. Ceza alacağından korkan adam kendini savunması için bir avukat ile anlaşmış. Avukat dediklerini yapması halinde adama beraat ettireceğini söylemiş. Adam avukatın şartını ve istediği ücreti kabul etmiş. Avukat adama, mahkemede hiç konuşmayacaksın. Hakim sana soru sorduğunda lolo, lolo, lolo diyeceksin. Sana ne sorarsa dilsiz taklidi yap ve hep lolo de demiş. Zinhar konuşmak yok, tamam mı? Avukatın dediğini yapmış sanık. Sonra avukatı söz almış ve gördüğünüz gibi müvekkilim dilsizdir, hep lolo diyor. Bu şekilde birine hakaret etmesi olanaksız ve bu davada müvekkilimin beraatını talep etmekteyim demiş. Sonunda hakim sanığın beraatına karar vermiş. Dışarı çıkmışlar. Avukat, hadi demiş, senin işin tamam, hallettik, şimdi gelelim vekalet ücretine deyince. Bizimki sadece lolo lolo diye cevap vermiş. Avukatın tepesi atmış. Seni utanmaz. Ona lolo buna lolo, bize de mi lolo ulan?